Durum ciddi.
Ciddi mi? Neyin var?
Karınız.
Karım.
Ne yazık ki sizi aldatıyor karınız.
Ne?
Benim muayene eden o bastonlu manyak kim o?
Ateş Hekimoğlu en iyi doktorlarımızdan biridir.
Gereksiz muhabbetlere girmemek için baştan söylüyorum, ben Ateş Hekimoğlu. Bu poliklinikte zorla tutulan tek doktorum. Evet, şimdi kim bu hasta doktorun hastası olmak ister? Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Günaydın çocuklar.
Günaydın. Ateş Hekimoğlu mesaiye başlıyor. Notunuzu alın, sonra çıkış saatinde karışıklık olmasın.
Kadın 29 yaşında.
Konuşamıyordu değil mi?
Evet, hadi Ateş al bu dosyayı.
Nefes almıyor. Yarım cc epinefrin hemen. Lezyona benziyor.
Hadi ya.
Ben evime gitmek istiyorum.
Kimsenin evine öyle izinsiz falan giremem.
Zamanında girmişsin ama.
Zeynep yardım et.
Oksijen veremiyorum.
Senin en iyi arkadaşın benim.
Ben?
Sen benim tek arkadaşımsın.
Hekimoğlu 17 Aralık Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.